Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ee, F C Mobile oynayacağız. Ee, bayağı e, yeni bir oyun. Ben de oynayayım dedim. Biraz da kasmış olurum. Ben videoya başlamadan önce birazcık kastım. Şimdi açılması lazım. Ha, açıldı. Müjde yenilik e, özelliği açılmış. Tamam. Liglere gidelim. Oluştur. Oluşturabiliyor muyum? Ben oluşturmak istiyorum ama tamam. Ben şuraya ne yazayım? Abi ben yazayım ki Türkiye yok mu? Hadi. Yazalım. Merhaba Türkiye. Türkiye'm varmış. Ama bu da yüzde yüz dolu. Süper Lig Türkiye. Türkiye bir. Sport Türkiye. Hepsi dop dolu derken aa, bu da Galatasaray şeyi var. Ben bir şey sevdiğim için. Vallahi doksan dokuzda bir üye. Bak. Bir kişi kalmış, o da benim. Hayırlı olsun. Katılalım. yüzde yüz olduk. Tamam. Son anda katıldık. Tamam. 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 Görevlerine gidelim. Bu görevlere bakalım. Bir sürü. Ben böyle alacağım derken ödüller de varmış. Burada elde edebilirsin. Tamam, biliyorum abi. Biliyorum, ben bunları biliyorum. Sen geçebilirsin. Tamam. Süper Lig turnuvası diğer il, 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 liglere karşı heyecan verici maçlar yapmak için lig üyeleri bir araya gelebilir. Tamam. Lig tabloları henüz bir liderlik. Tamam. Ben zaten birinci sırada olmam imkansız. Ben ta tam da bunun üç yüz on bin kupaları var. Benim daha iki yüzlerde kupam var. Bayağı kasmam lazım. Tamam. Birinci sırada Romani A West var. Ne biçim bir isim? İsim ise tamam tamam. Ha, bu kulüp adlarıymış. Biz elli bininci sıradayız. Ben neden böyle kulübe girdiysem. Daha elli bininci sıradalarız ama neyse. Yeni en iyi takım biziz.
Ulan. Ulan Türk gücü yenecek bunların hepsini. Ah. İşte kasmama bağlı. Tamam, ben şimdi de takas var. Ben hiç kimse takas etmiyorum çünkü Muçi yok. Muçi yoktu ya. Rafa Silva var. Immobile var. Bir daha değişik bir Beşiktaşlı vardı. E, Immobile. Bir de unuttum adını ya. Çok ağzımda. Hatayspor'a gitmişim bir de. Tamam. Ama bunların hepsi paralı ya. Paralı yere neden atıyorsun beni? Abi şöyle. Heh. Şimdi bak bakalım. Ben çok satamaya girdim. Çok fazla büyümüş sanki ekran ya. Şuradan birazcık genel çekelim. Hı. Tamam. Son gran indirimi nasıl bir isimse. bin yedi yüz benim dört bin var. Yine yetmiyor. Hiç beleşe yok. Burada yıldız bileti diyor. Beleşe yok. Ücretsiz bir beleş var. Şimdi hadi bakalım. Gelsin kutumuz önümüze. Bakalım nasıl bir cırt çıkacak içinde. Bir, iki, üç, cırt. Bakalım ne çıkacak. Çıktı. Robinson çıktı. Nereliymiş? İngiltere'liymiş ya. Türkiye. Bununla işim olmaz ya. Ben Türk, Türk oyuncular istiyorum. Ama en güzel oyuncu çünkü parlıyor çerçevesi. Bakalım neler sunabilir bize. Paslamada belki özel gücü vardır. Benim düşüncem böyle bak. Bir karakter çıkınca özel gücü var mı? Futbolcunun özel gücü var tabii ki de. Paslaşmalarda çok iyi paslaşmalar var. Ben hemen oynaya basacağım. Tek kelam yapalım. Ee, tamam. Küçük off'ta basalım. Tamam. F C V dersleri yok. İkon günlükleri yok bu. Tamam. O karşı ben Ameritovic oynamak istiyorum ama. Tamam. Karşı ataka hoş geldin. Hoş bulduk. F C'nin en aksiyon dolu modunda fırsatları en iyi şekilde değerlendir. Ben değerlendiririm ama karşı taraf değerlendirir mi bilmiyorum. Çok iyi oynadığım için ben.
Bakalım yüzde elli. yüzde elli indirene kadar. yüzde yüz olana kadar. Ben burada bir yatay yatak yatak koyarım. Uyurum. Tamam. İndiriliyor yüzde yüz. Tamam. Bu nasıl bir şey? Tamam. dörtte üç atak. Tamam. Bu var. Bir de bu karşı takımın adamları var. Power. Power. Maçı mı ya? Tamam tamam bak. Çıkma önüme şu. Şu abi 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 şut şut ve yok çıktı. Yok ben birazcık gazlandım. Şöyle abi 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 abi. O gol attım. Hiç elimde fare bile yoktu. Bak son anlar. Yok. Oğlum, oğlum çıktı. Çıktı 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 çıktı. Fullledik golü. Yok kaleci tutar. Yemez. Bir dakika kaldı oğlum. Oh. Oğlum gol. Ay nereye gitti bu? TürkJet gol attı. Oğlum oğlum. Çıktı. Hadi at pasını attı. Şut çek. Adama çarpıyor. Tamam. Oy bir gol daha attık. Lan nere? Yok. Yok hiç kimse ara veren vermeyeceğim. Şuradan fırlat. Çok ya. Oy. Dört. Oğlum ben şuradan. Oğlum inşallah pas. Oğlum pas. Sana da pas. Ara. Şut. Atak yapılıyor ya. Ha, şut ileri gidiyor. Ve gol. iki sıfır. Bir iki seyredemeyecek. Şurada çelme taktı adam bize. Müthiş fırsat. Tamam. Yok. Kaan. Kaan. Kaan şutu çekti. Şutu çekti. Oğlum. Attı ve gol. üç sıfır. Ve gol dört sıfır. Adamları şakşaklıyoruz. Hoppa. Hadi. beş sıfır. A, A altı olmadı. Oldu hadi. yedi altı sıfır.
Hadi be, uzaktan girmedi. altı sıfır yendik ula. Null lig yok. Bak bak hep aynı takım geliyor. Hep aynı takım geliyor. Null ligi yok. Arkadaş şekilde Tamam bak, cırt kutusu geldi. Cırt kutusu geldi. Bakalım neler çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Cırt. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. Bir jeton. Bir jeton. Bir jeton. O ikiye yükseldik bunda da. İşte iyi. Karşı atak değil ya. Ben en sevdiğim. Oo, bayağı bir şey attım. Oo, T elektörü. Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar like atmayı unutmayın. Devam et. Ben biliyorum abi. Bunları geç. Heh, tamam bas. Evet. Hiçbir kural dinle. O kuralları dinlemem ben. Hemen girelim. Ben ben kendi istediklerimi yaparım. Ondan defans ben oynuyor. Ben defans veririm. Çünkü abi defans verince kötü oluyor ya. Bir kere de bir görev gelmişti abi. Ben defans verdim vallahi. Görevi ikide üç tamamladım bir de. elli kuruş jeton verdi. Oğlum bana geldi. Kaan. E bu izliyor. At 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 Kaan Kaan. Kaan attı. Ulan bir şey mi oldu lan buna? Ben yönetemiyorum. Ha şimdi yönetiyorum. Geliyor geliyor geliyor. Aldı. Aldı Kaan. Aldı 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 aldı. Aldı, tuttu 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 tuttu. Pas verdi. Kontrollü kontrollü. Yok ya yok yok. Oğlum ben neden yönetemiyorum? Aa, like atayım. Size like atın. Şuraya basın like'a. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi. Oğlum. De. İptal. Tamam iyi gidiyorlar.
Arkadaşlar abone olan bir kişi yorumlara yazsın. Ben abone oldum, beni ekler misin dersiniz. Ona göre ekleyeceğim. Ama abone olanlara özel bile videomu like attığını bakacağım. Bir de abone zaten o zaman şey yaparım. Tamam. İyi gidiyor. Tamam. Golünü atar. Şu maç bittikten artık sonra videomu sonlandırırım. Ne yaptın ya? At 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 at. Şu adama pas at. Onunla izleyin. Derken ilk yarı bitti ve bizim de videomuz bitsin arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Ben gideyim de bir çay.